Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün size edilgen fiiller aslında devam ediyoruz. 2B'deyiz arkadaşlar. 2B'yi anlatacağım size. Ve edilgen fiilde arkadaşlar iki şekilde kullanıyoruz. Devam ediyoruz gramerimizi. Bu iki şekilde arkadaşlar nasıl? Mesela ben önceki videoda edilgen fiillerde özne yok dedim, değil mi? Evet, aynen öyle. Duydum sizi. Burada arkadaşlar ama biz fiillerde edilgen fiili kullanıyoruz. Ama biz arkadaşlar bir kişi ise tarafından kullanıyoruz. Bir grup ise cace, çaçe'yi kullanıyoruz. Peki niye kullanıyoruz bunu? Arkadaşlar biz bunu genellikle resmi ifadelerde kullanıyoruz. Televizyonlarda, haberlerde veya resmi bir dairede konuşurken biz bunları kullanıyoruz. Bakalım arkadaşlar, önce anlamlara sonra örneklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde devam ediyorum. Fiilde özne belirtilmek isteniyorsa, ben özneyi yani işi kim yaptı bunu söylemek istiyorsam ve resmi bir ifade kullanmak istiyorsam biz arkadaşlar isim ve tarafından kullanıyoruz ve fiili edilgen yapıyoruz arkadaşlar. Mesela kitaplarda, mesela tarih kitaplarında, edebiyat kitaplarında, coğrafya kitaplarında bunlar çok var. Mesela bakalım, telefon Graham Bell tarafından bulundu. Burada arkadaşlar isim var. Kim yaptı bu fiili? Kim buldu telefonu? Graham Bell, evet. Ve ben resmi konuşmak istiyorum. Bulmak fiili. Ben bunu edilgen yaptım ve buraya tarafındanı ekledim arkadaşlar. Bu bina Ali Bey tarafından yönetilmektedir. Evet, genellikle arkadaşlar binaların önünde yazarlar veya asansörlerin hemen yukarısında yazarlar arkadaşlar, resmi bir ifade olduğu için. Bu bina arkadaşlar ben aynı şekilde yönetmek fiilini edilgen yaptım ve kim tarafından, kim yönetiyor? Ali Bey tarafından. Arkadaşlar bu şekilde olmaz, size söyleyeyim. Bu bina Ali Bey yönetilmektedir, olmaz. Burada arkadaşlar edilgen fiil varsa ve isim kullanmak istiyorsam, bu fiili kim yaptı söylemek istiyorsam burada tarafından kullanmak zorundayım. Bu haftaki sınav Anadolu Dil tarafından yapılacaktır. Evet, burada arkadaşlar yine bu sınav kim tarafından yapılacak? Anadolu Dil tarafından yapılacaktır. Aynı Fikre devam ediyorum ama bu fikirde arkadaşlar bir kişi yok. Bir grup var, bir topluluk var, bir kurum var, müessese var diyoruz ve biz bunlara C veya tarafından ekliyoruz. Ama arkadaşlar bunu unutmayalım. Mesela telefon Graham Bell C bulundu olmaz. Çünkü biz CC'yi sadece grup, kurum ve topluluk için getiriyoruz. Bir kişi için getirmiyoruz. Bakalım bu hastalık doktorlar, tüm doktorlardan bahsediyoruz değil mi? Bir gruptan, bir topluluktan bahsediyoruz. Bu hastalık doktorlarca tedavi edildi. Bu şekilde olur. Doktorlar tarafından yine olur. Arkadaşlar biz bunu grup, kurum, müessese ve bir kişi için kullanıyoruz. Ama bunu bir kişi için kullanmıyoruz. Sadece grup ve kurum ve topluluk için kullanıyoruz. Sınavlar öğretmenlerce okundu veya sınavlar öğretmenler tarafından okundu yine olur. Piknik sınıfça organize edildi veya piknik sınıf tarafından organize edildi. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.